Hafta sonu için Bozcaada'ya gidiyoruz. Sabaha karşı 4 gibi yola çıktık ve vapurdan inip Bozcaada'ya vardığımızda 10 dakika kadar odamızın hazır olmasını beklememiz gerekti. O sırada benim işim çıktığı için biraz çalışmak zorunda kaldım. Çalışmam bittikten sonra merkezden kalkan minibüslerle Ayazma plajına gittik. Plajda bir şeyler okumak en sevdiğim aktivitelerden biri. Karnımız acıkınca Ayazma plajının yanındaki Vahit'in yerine gittik. Çok lezzetli ve çeşit çeşit mezeleri var. Sonrasında Polanta'ya gidip gün batımını izledik. Otele dönüp hazırlanıp şimdi akşam yemeği için dışarı çıkabiliriz. Yine adanın her yerinde olan mezecilerden birisini tercih ettik. Burada bol bol meşhur mezelerinden tattık. Benim favorim vişneli sarma oldu. Ertesi gün son günümüz. Bu yüzden hemen ada kurabiyelerinden almaya gittik. Adanın kendine has çeşit çeşit lezzetleri var. Gelmişken zeytinyağımı da aldım. Otele dönüp hemen kahvaltımızı yaptık. Şimdi denize doğru yol alabiliriz. Merkezden kalkan minibüs durağına gitmeden önce hemen birer kahve aldık. Kahvaltının üstüne iyi gidecektir. Buranın cold brew'i çok lezzetliydi. Minibüse binip güzel manzara eşliğinde Ayazma plajına doğru yol aldık. Sanırım Ayazma plajının en sıcak dönemine denk geldik. Deniz çok iyiydi. Plajın olmazsa olmazı mısır. Bugün yola çıkacağımız için 5.30 gibi plajdan ayrıldık. Yola çıkmadan önce dönüş yemeğimizi de köfte orada yedik. Dönüş vapur rezervasyonunuzu mutlaka yaptırın, yoksa çok fazla sıra beklersiniz. Biz rezervasyonumuzu yaptırdığımız için hiç sıra beklemeden vapura doğru yol aldık. Ve şimdi geri dönüş yolculuğumuz başlasın.